İyiyim Selim Bey. Sizler nasılsınız?
Biz de gayet iyiyiz. İş güç koşturmaca uğraşıyoruz.
Kolay gelsin.
Baran Bey, haftaya bizim derneğe kutlama mahiyetinde bir akşam yemeği olacak. Sizi ve eşiniz Dilan Hanım'ı da aramızda görmeyi çok isteriz.
Şu sıralar mümkün değil.
Lütfen kırmayın bizi. Çok önemli isimler katılacak. Yeni işbirlikleri yaratmak adına sizin için de bir fırsat olabilir.
Peki haberleşiriz.
Sen bu kızla niye evlendin?
Cevabını bildiğin şeyleri niye soruyorsun?
Kastettiğim şey o değil. Eğer o uğursuzu bu konağa getirdiysen gereğini yapacaksın.
Ne demek istediğini anlamadım. Daha açık konuş.
Gerdek gecesi halvet olmadınız mı siz? Sana kadınlık vazifesini yapmayan bir kadının bu konakta işi yok. Eğer bu konağa gelin geldiyse gereğini yapmak zorunda. Sen bu aşiretin reisi olabilirsin. Kız da o soysuz, eli kanlı katillerin kızı olabilir. Ama eğer bu konağa gelin girdiyse aşiretin gelini demektir. Eğer sana karılık vazifesini yapmayacaksa o kızın bu konakta işi yok.
Bizim aramızdaki şeyler sadece bizi ilgilendirir. Kimseye söz düşmez.
Asıl suçlu o uğursuz. O istemediği için Baran geri duruyor. Ama ben sana bunun hesabını sormasını bilirim.
Sen ne işe yararsın ha? Ne işe? Senin bu evde olmanın tek sebebi Baran. Baran seni tuttuğu için bu evdesin. Eğer ona karılık yapamayacaksan o zaman ne gerekiyorsa yapalım. Maalesef Karabeylerin gelini oldun. Ama kadınlık yapmayı becerememişsin. Baran bu aşiretin reisi. Sen de her ne kadar istemesem de onun hanımısın. Baran ne isterse onu yapmakla mükellefsin. Önünde sonunda vazifeni yapacaksın. Anladın mı beni? Yoksa bu evi senin başına yıkarım.
Allah'ım, ne yapacağım ben şimdi?
Sana dokunmak mı? Seninle aynı yerde nefes bile almaya değmez.
Söz verdim. Söz verdim sen bana. Dokunmayacaksın. Sözünü tut. Lütfen sözünü tut. Söz verdim. Söz verdim çünkü.
Artık bir şeyler değişmek zorunda. Evet tabii. Eşimle geleceğiz.
Nereye gidiyoruz?
Nereye gidiyoruz?
Tamam. Yine aynı otel değil mi? Evet tabii hatırlıyorum.
Biz seni koruyamadık. Senin kendini koruman gerekirse bununla koru. Abin Cevdet.
Dokunma bana!
Tamam, sakin ol.
Yaklaşma!
Bırak onu.
Bırakmam!
Bırak onu.
Bırakmam.
Nasıl olur bu? Nasıl böyle hazırlıksız yakalanırım? Nasıl? Ondan böyle bir şey beklemediğimden.
İyi misin? Merak ediyorum seni. Bir yarana baksam. Müsaade et. İçeri girip...
İyi misin? Onu söyle bari. İzin ver. Yarana bakayım. Mikrop kapmaması lazım. Bir kontrol edeyim en azından. Ben isteyerek sadece sen birden öyle gelince korktum.
Sus! Nereden buldun bunu?
Biz seni koruyamadık. Senin kendini koruman gerekirse bununla koru.
Nereden buldun bunu? Söyle! Amacın neydi? Neden böyle bir şey var sende? Neden? Peki sus bakalım. Ben nasılsa bulacağım cevabını. Bu hançer buraya nasıl, ne amaçla geldi illa ki öğreneceğim.
Ya abimin gönderdiğini öğrenirse? Allah'ım, o zaman çok kötü olur, çok. Bu sefer ona zarar vermesini ben engelleyemem. Of. Ne yaptın sen Dilan? Neden yaptın?
Bırak onu.
Bırakmam!
Baran Bey oğlum, iyi misin? Bir şey mi oldu? Yüzün solmuş, gözlerin ufacık kalmış uykusuzluktan.
İyiyim.
Peki oğlum. Benden bir şey ister misin? Atıştırmalık falan?
Yok.
Peki. Ben çıkıyorum müsaadenle.